Evet arkadaşlar, oğlumla dostluk maçında kapışıyoruz. Kim kimi öldürürse. Hadi bakalım.
<laughs>
Şerefsiz. Seni yeneceğim oğlum. Kaçışın yok.
Ben de oğlum.
<laughs>
<laughs>
Yalnız botlar da hayvan gibi saldırıyor. Biz botları ne yapacağız? Pıs. Pıs. Gaz atıyorum. Pıs. Oha oha oha. Öldürdü beni bot. Yürü git lan.
Böyle böyle böyle.
Oğlum botlar çok sinirli. Niye böyle? Yürü git lan.
Ben size ne yaptım?
Nita'yla uğraşıyorum burada sabahtan beri. Aha bir de bu geldi. Şeyde siz arkadan sinsi. <laughs> Ulan ne sinsiler ya. Lan yürü git. Yürü git. Seni alırım oğlum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yamanakka seni bir alayım. Aha geldi. Beyefendi ah be öldürdü şerefsiz oğlum beni. Ama ben botlarla mücadele ediyorum.
Ben ne?
<laughs> 1-0 öndesin. Peki. Devam ediyoruz.
Ben ödeyim mi?
Öl bir zahmet.
Yeniden doğmam lazım.
Tamam ben çıktım. 1-0 öndesin.
Çabuk. Yani.
Ben karakteri değiştireyim ya. Karaktersiz çıktı bu.
Kaçta biter?
<laughs>
Kaçta biter?
Bilmiyorum. Ben kim alayım? Abi botlar hayvan gibi saldırıyor ya. Ben şunu alayım abi.
Hayvan.
Botlar hayvan gibi saldırıyor ya. Evet. Zehirci manyak.
Selam.
Fıs fıs fıs. <laughs> Zehir zehir. Ne gülüyorsun lan şerefsiz. Hadi.
Sus sus sus.
Oh fıs oh fıs fıs. Fıs fıs İsmail. Gel gel hadi gel gel.
Yok sus geleceğim.
Gel bot. Lanet. Oo botların büyük konuşuyor. Beleş beleş şunları toplayayım. Fıs.
Sus yok.
Ya yürü git. Fıs fıs.
Ya sus ya.
Fıs. Oha gelmiş şerefsiz.
Selamun aleyküm. Bir de sen benden kaçarsın.
Şuraya botun biri gitti. Nereye gitti?
Ben sana nasıl yetişeyim?
Bana ne? Yetiş gelsene gelsene.
<laughs>
Fıs. Fıs. Sana zehir atarım. Tükürürüm.
İyi.
Gel, yetişmiyor mu mermi?
Gel hadi.
Aa siktir, botlar geldi. Kaç kaç kaç. Oğlum bunlar çıldı alacaklı gibi saldırıyor.
Ölmeyeceğim.
Ya!
Ya.
Aa, tamam ya. Fıs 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 fıs.
Ben burada ayıyla uğraşıyorum, adam
Gördüğünüz gibi. Aa sen daha ölmedin mi aşağılık?
Yo.
Ben seni öldü zannediyorum. Aa siktir, aradan vurdu.
Oy.
Ben seni öldü zannettim biliyor musun? <laughs> 2-0 şerefsiz. Uyuz oldum.
Parmağını çekiyorsun kendini parmağını.
Videoya ara veriyorum, sinirlendim.